Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün bu videomuz sizlerle beraber arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan Minecraft videosuyla karşınızdayım Tugay'la beraber. Boom.
Oh. Hadi bakalım.
Ah, tamam.
Giriyorum.
Gir kanka. Bayağı oldu ya, bayağıdır video çekmiyoruz arkadaşlar. Bir sene, yaklaşık bir sene falan oldu, harbi soğuduk yani.
Yani soğuduk oyunu.
Yoruldum birazcık da, saat şu an gördüğünüz gibi sağ üstten bakabilirsiniz.
Kaçta başladık çekmeye?
12. 12 yani 11 değil de bir saat geri bu saat. Yani bilmiyorum, videolar çekiyoruz ama olmuyor çok değişik bir şekilde.
Deniyoruz deniyoruz. Hep oyundan atıyor falan.
Hep oyundan atıyor.
Değişik.
Sen kimsin lan?
<clears throat>
Ne yapıyorsun? Hep oyundan atıyor. Bilmiyorum ya, İnşallah bu video olur. Ben burayı kesiyorum, boşuna beklemeyin. Daha oyun bulmadı. Bulunca hemen gelirim. Arkadaşlar geldim, oyun başladı şimdi. Kim var karşıda? Sarı var galiba. Ne yapıyorsun lan? Bu kim oğlum? <laughs> Gel gel. <laughs> Atma demir at kanka.
Bas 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 bas. Demirler tam işte. İkimize de yeter gel.
Şuradan bir de şunu alalım, tamam mis. Cillop. İyi bari adamlar gelmiyor ya. Bas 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 bas. Onunu. Uhu.
<laughs>
<laughs> Bu arada ellerim soğuk.
Dur oğlum bozma beni.
Yani kötü oynayabilirim.
Bas.
Hop zıpla şöyle. O mis.
Atla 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 atla.
Atla amına direkt, boş ver.
Gel. Aa.
AFK mı lan? Kanka sal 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 sal. Abine sal, aferin.
Bütün demirler sana geldi ama.
<laughs> Oğlum adam AFK'ymış lan. Ortaya gitmemiz var mı?
<laughs> İyi hadi hadi iyi gidiyoruz.
Yoksa?
Bence direkt kırmaya oynayalım.
Aynen ya, gel gel kırmaya oynayalım.
Oradan gitme bak. Ortaya hayır hayır, oradan gitme oradan gitme. Ortaya git oradan bir daha oraya geç.
Nereden gidiyor?
Orası uzun olur.
Öyle mi? Tamam. Of çok fena basıyorum ben şu an.
Tamam oradan da pembe hemen pembe pembe pembe.
Of tamam. Çok güzel, mis gibi ok gibi yol çektim abi.
Soldan devam.
Ya zümrütleri toplayıp.
Burayı da ben yapayım.
Neyse ya tamam, adamlar oynamaya oluyor. Neredesin, sen mi yapıyorsun?
Pembe yapıyorum.
Neyse tamam, geliyorum, bekle. Bekle bekle bekle, beni bekle. Adam vuracak sana.
Aa adam gelmiş lan.
Geldim geldim geldim.
Aa.
Gel
Gel gel gel pembe var. Onu bir alalım.
lan. Lan gelme. Ha pembe burada mıymış? Tamam ben de ya. Kaçamaz. Oğlum bu adam bilmiyor ama.
Helal at aşağı. Helal oğlum. Yukarıda turkuaz var.
Turkuaz tamam, bir şey yapamaz o ya.
Gel gel Beyze gel.
Ben aldım kanka bunu. Ben sana atarım, bekle bekle.
Biraz blok lazım. Bir de sen şey al.
Yalnız bir saniye. Adam gelmiş.
Adam geldi adam adam.
Tamam tamam, ben de bir şey yapamaz.
Hayır.
Allah'ım lütfen lütfen. <laughs> Ya niye öldük ya?
Tamam. Sakin. Kes diyor.
<laughs> Neyse tamam tamam. Arkadaşlar şu an yatağımız kırıldı. Kim kırıldı lan bizim yatağı?
Neyse bilmiyorum. Birileri kırılmamış.
Hayır.
Öldün mü?
Öldüm.
Ah be. Lan bekle alacağım. Bu maçı var ya alacağım. Sen rahat ol.
Hadi oğlum.
Bana info ver sadece sen. Infoları ver bana.
<clears throat> Kanka Turgaz'ın yatağını açtım da kapladı kesin.
Şimdi abi ortadan ben toplayacağım zümrütleri. Deli gibi.
Ortadan kasıl sen.
Aynen ortadan kasılıp kim var?
Ortada adam var. Bir tane Turkuaz. Alırsın ama alırsın. Solda. Al al, o zümrütleri topladı.
Alırım.
Koş al onu. Koş çabuk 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 çabuk.
Ananı ya yanlış yaptık.
Çabuk çabuk çabuk. Atla vur, atla vur.
Aldım. Yes.
Ha, base'e dön. Kaç tane var?
Kanka of 14 tane.
Koş base'e, set çek kanka, aldım maçı hadi.
Çok iyi.
Bak beni dinle.
Çok iyi.
Biliyorsun geçen eller ne olduğunu.
Ben nereye gideyim? Bir dakika nereye gideyim? Burada mor var ama.
Geç geç. Ha o zaman dur. Devam, seni görmedi, devam et.
Tamam gidiyor gerçi ama aynen görmedim onu.
Seni görmedi. Hemen base'e kaç.
Of dur çok heyecanlı.
Hemen base'e kaç. Hemen base'e.
Şimdi zümrüt gelince bir heyecanlı oluyor arkadaşlar.
Kaç oradan.
Buradan mı?
Bak oradan sağında turkuaz var bak bence.
Tamam.
Bence Diamond set çek, Ender Pearl çek, görünmezlik çek, git kır.
Alabilir miyim o kadar lan? Dur bakayım şunu al şunu al.
Çekersin, alırsın alırsın.
Şunu al.
Görünmezliği al, Ender Pearl'ü al, tamam.
Tamam lan yetti. Oh tamam. Hız zıplamayla hız tamam al ya.
Tamam. Tamam bak. Şimdi kanka görünmezliği hiç Ender Pearl'ü at, kır turkuaz bence.
Tamam. Kanka aynen.
Bak turkuaz şu an base'inde değil. İkisi de base'inde değil.
Görünmez bu değil mi lan? Aynen.
Çabuk.
Tamam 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 tamam.
İkisi de.
Haydi bismillah.
Biri sana doğru geliyor. Yoldan geliyor ama görünmezliği hiç at.
Turkuaz alıyorum.
At at at. At yukarı.
Haydi bismillah git oğlum hadi.
Hadi tamam.
Yes.
Hadi kır. Kır kır kır.
Tamam kırdım kırdım. Kırdım.
Mor geliyor, mor geliyor sana. Ortadan geliyor. Kır kır kır. Geldi. Vur onu. Diamond seti var, bir şey olmaz.
Tamam gelsin gelsin. Görmedi beni tamam zaten.
Aldın onu, aldın onu.
Sağlı solu sağlı solu öf.
Helalsin oğlum. Şimdi bak gap al, gap al.
Tamam. Kanka şunu yapsak tamam. Tamam of çok güzel.
Bak şimdi. Aa uf şu an var ya.
Bana gelen var mı şu an?
Mor da kanka.
Şu an bana gelen var mı?
Şu an turuncu kaldı.
Şunları at abi.
Bir de kırmızı.
Şunları da at. Şu ne abi?
Turuncu ile kırmızı kanka.
Ha şunu şunu abi.
Onlar da devam et yani ortadan devam et.
Tamam şu an çok güzelim.
Ortadan devam et.
Tamam ortaya da gidiyorum ben.
Ben sana söyleyeceğim. Git. Oradan soldan da mora git. Direkt turuncuya.
Ben zümrüt var mı ya? Zümrüt toplasam mı acaba hala?
Bakayım ben ortada var mı?
Ben şimdi nereye gidiyorum? Nereye gideyim?
Kanka ortada yok zümrüt. Geri dön. Dönme dönme.
Turuncuya mı gideyim?
Dön dön. Oradan gitme. Solda bak turuncu. Görmüşsün.
Tam gördüm hani şurada.
Heh. Hadi oğlum. Zaten onun yanında da kırmızı var.
Bu oyunu alayım var ya. Bu oyunu alayım abi. Çok güzel. Yavaş yavaş gideceğim. Hiç risk atmayacağım.
Turuncu boş kanka. Şu an turuncu boş ama birisi öldürdü. Biri doğdu, alırsa ama. Çık çık çık.
Turuncu boş mu?
Diamond seti var, alırsın. Gücün falan da var. Heh.
Of.
Hadi oğlum. Atla üstünden.
Aynen öyle.
Dön vur. Dön vur.
Tamam tamam ben de ben de. Ben de değil mi? Allah nerede?
Vur ona.
Göremiyorum.
Alırsın oğlum sen. Alırsın.
Aldım aldım tamam ben de ben de.
Alırsın.
Tamam ben de.
Helal koçum be.
<laughs> Yat oğlum.
Helal.
Tamam.
Yanın kırmızı. Kırmızı gelmeden hemen bir gap falan al. Geliyor yavaş yavaş.
Gap tamam var bende.
Oynamayı bilmiyor ya kırmızı belli kanka tipinde.
Tamam ben de o da bende.
Alırsın.
Aha şey alacağım.
Hadi oğlum.
Nerede abi? O kırmızı nerede bana söyle.
Gel burada burada. Oynamayı bilmiyor ya. Onu geçe geçe de vursun. Bence harcama. Tamam.
Hop.
Hemen git, hemen git. Hemen git sen. Hemen git, düştü.
Aha düştü tamam. Ananı lan tamam düşüyorum.
Git soldan git. Arkadan git. Arkadan git.
Buradan mı?
Kırmızı var. Ha, kırmızı base'i kır.
Kanka bir saniye. Büyük şey ha tamam şeyim var.
Git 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 çabuk.
Yavaş gitmek istiyorum.
Kırmızıyı da kır. İki kişi kırmızı ama biri gidiyor, tamam mı? Biri gidiyor, biri de oynamayı bilmiyor. O Sude lobideki.
<laughs>
Tamam git git git. Oynamayı hiç bilmiyor kanka. Alırsın onu, tokatlarsın.
Tamam kanka ben de.
Git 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 git.
Bunların opsi değilse ben bir şey bilmiyorum.
Git git değil. Kır hemen, kır hemen, kır hemen. Adama vur, adama vur. Tamam aldın. Kır hemen yatağı.
Aldım aldım tamam.
Yatağı kır. Gap ya, gap'in var mı?
Poz verelim abi de şöyle.
Kır yatağı kır. Kır yatağı kır, adam doğacak.
<laughs> Tamam tamam.
Canın az. Dön vur. Helal be oğlum sana.
Tamam aldım.
Gap al hemen.
Helal.
Gap al. Tamam şu an solunda kanka Turkuaz'la kırmızı vs atıyor solunda.
Bana gelen var mı şu an? Şu an gelen var mı bana?
Diamond set Turkuaz ona göre.
Turkuaz Diamond set sıkıntı. Aa Turkuaz iki kişiler lan.
Aa, hadi hadi.
Ortaya ne oldu lan?
Of kanka hemen git. Canı bir adamın.
Nereye gidiyor?
Turkuaz. Orada koş koş koş.
Nereye gidiyor?
Gap yiyecek ama.
Ha burada mı?
Orada önünde hemen Turkuaz.
Tamam ben de şeyim neydi?
Bakayım. Gap yiyecek. Yedi. Canı biraz fırlandı. Git git git. Git git git. Geldi. Vur. Vur. Hadi.
Senin var ya gelmişini.
Of.
Oy.
Helal be. Gap al. Gap al hemen.
Tamam tamam gapler bende.
Hadi oğlum bir tane Turkuaz kaldı gel.
Nerede bu abi? İyi, iyi oynuyor mu?
Kanka ortada. Ortada yok. İyi oynamaya benzemiyor ama.
Ne var ellerinde?
Evet, demir set büyülü. Kılıcı büyülü.
Büyülü.
Demir set ama sende de büyü var.
Demir set mi? Ha tamam.
Senin hem diamond. Gel. Hadi hadi ortaya geç. Ortaya geç.
Ortaya mı gideyim? Yol yok lan burada. Ha tamam şurada varmış tamam.
Direkt orta bak. Yol var var. Git. Ve adam önünde zaten görmüşsündür. Umarım.
Hani lan nerede görmedim.
Önünde ortada.
Hala görmedim. Ha tamam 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 gördüm.
Ortaya bak.
Gördüm gördüm.
Ha, gel oradan da. Yol çek hemen.
Buradan mı gideyim?
Yavaş yavaş çek. Hiç hızlı çekme. Çek oradan.
Bakayım var oğlum burada. Tamam var var burada var ya.
Çek oradan. Tamam. Bak şimdi adam ortayı topladı kanka. Diamond set çekebilir.
Nerede şu an?
Hala ortayı topluyor. Hala ortayı.
Tamam ben de geldim ortaya. Onun arkadaşı orada mı yani?
Kanka.
Senin orada mı?
Yo yo tek bu tek.
Tek mi? Tamam.
Düz düz git.
Nerede nerede nerede?
Tek aldın bitti oyun.
Nerede oğlum?
Önünde sol sol sol.
Tamam gördüm tamam tamam tamam.
Devam devam devam. Hadi oğlum.
Gel oğlum buraya.
Aldın bunu. Gap yiyecek. Hadi oğlum.
Aha.
Hadi oğlum.
Nerede?
Koş. Koş koş koş. Hadi hadi. Koş koş koş. Canı az oğlum, adam kaçırttın.
Oğlum. Tamam tamam ben de ya aldım.
Ah sana döndü tamam, bu kendine güveniyor gibi de alırsın sen. Tamam daha boş ver, blok koyma.
Tamam.
Oğlum helal sana be.
Oy.
Helal sana be.
Kardeşim yat aşağı.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Bugünlük bence bu kadar.
<laughs> Böyle alırlar abi.
Oyun ayarlarım videosuna sonra.
Böyle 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 koyarlar. Böyle alırlar. Güzel oldu.
Lobiye çıkalım istiyorsan.
Arkadaşlar yine bak abi 10 ay geçse bile yine unutmamışım oyunu ya. Neyse gel neredesin gel kanka.
Evet evet.
Gel abi.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bir dahaki video oyun ayarlarım olacak.
Hepinizi seviyorum. Dikkat edin kendinize. Videoma like ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Ne diyeyim? Bir şey diyor mu kanka?
Ya. Dikkat edin, görüşürüz.
<laughs> Hadi arkadaşlar, bay bay.